Herkese merhaba arkadaşlar, öncelikle Eşref Rüya dizisinin üçüncü bölümünü izleyenler buradaysa videoya bir beğeni bırakın da sayımızı bilelim. dördüncü bölümde öyle bir fragman geldi ki çok önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Eşref Rüya'nın yani Nisan'ın polis için çalıştığını bu bölümde öğrenecek ve gerçekten de beklenmeyen bir tepki verecek olan Eşref yani Çağatay Ulusoy'un muhteşem oyunculuğu gerçekten göz kamaştırıyor. Nisan ölüme bu kadar yaklaşınca bu kez sırf Eşref'i kaybetmemek için Çiğdem'in kendisini kullandığını açıklayacak. Eşref ve Nisan bu durumda kurtulmak için öyle bir plan yapacak ki diziye olan bağlılık çok daha fazla artacak. Bir konu hakkında da yanıldığımı bildirmek istiyorum. Dizi ilk çıktığı zaman Çağatay Ulusoy'la Demet Özdemir ne alaka demiştim ama öyle bir uyum sağladılar ki gerçekten diziyi yaşıyorlar. Diziyle ilgili tüm önemli gelişmeleri sizlere mutlaka aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalın, hoşça kalın.